Aradan uzun zaman geçti. Bakırköy ve Çelikköy birleşmişlerdi. Köye üç tane yeni mülteci gelecekti. Ama bunlarda bir şüphe var gibiydi. Ve olaylar şimdi başlıyor. Komutanım bakın, geri döndünüz. Ama neden bu kadar hızlı döndünüz? Bir işim çıktı da tekrar gideceğim birkaç dakika sonra. Tamamdır komutanım. Ben bu, bu köyü yeni başkan olarak yönetirim. Siz merak etmeyin. Hadi eşya satmaya gidelim.
Çok uzun bir yolculuk olacak.
Komutanım, komutanımızı kurtarmaya gidiyoruz.
Ah. Merhaba.
Siz bu köye ne için geldiniz?
Biz mülteciyiz. Zaten gideceğiz az sonra.
Tamamdır, ne satmaya geldiniz?
Bir sürü eşyamız var. İsterseniz ara- alabilirsiniz.
Yok, bize gerek yok. Köye, sa- köye satabilirsiniz. İzniniz vardır.
Teşekkürler. Şurada kurulalım biz en iyisi. Çıkarın eşyaları hadi.
Çıkarıyoruz. Çok fazla eşya getirdik. Bunları nasıl taşıdık biz?
Bilmiyorum.
Ama çok fazla eşya getirdiğimiz belli.
Eşyalarımız var. İsteyen alabilir.
Birazdan köylüler gelmeye başlar.
Şunları dizelim şöyle ya.
Evet, düzenli dizelim, belki gelebilirler. Ben biraz da eşya satın alayım. Madende yorum, yorulduk. Ben de geliyorum kanka, tamam. Biz eşya almaya gelmiştik.
Merhaba efendim. Ne alacaktınız?
Su termosu ve bardak kaç lira ediyor?
Ee,
Ödüyoruz efendim. Tam olarak yüz elli lira ediyor. Bu çok ucuz. Tamamdır, alıyoruz.
alabilirsiniz.
yüz elli liramı verdim size.
Teşekkürler.
Oh, şunları alalım. Su içmeye gidiyoruz.
Bugün iyi kazanacağız galiba. Evet.
Doğru söylüyorsun. Ben de buradaki malları satacağım.
Eşyalarımız var.
Ee, biz de satın almaya gelmiştik de.
Tabii ki de gelebilirsiniz. Ne istiyorsunuz?
Biz bir tane çadır ve tüfek alacağız. Kaç lira ediyor? Ben öderim.
Hmm. Hmm. Yaklaşık bin lira ediyor. Tamamdır. Biz size bin yüz lira verelim. Para üstü kalsın.
Teşekkür ederiz. Alabilirsiniz eşyaları.
Yine bekleriz.
Bugün güzel geçecek.
Aynen, fazla para kazanıyoruz bile.
Ee, kolay gelsin. Biz su borusu için fazladan boru alacaktık da.
Tabii ki alabilirsiniz. Ölse kaç lira olduğunu tutsana.
Hmm. üç yüz altmış lira.
Buyurun.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Kolay gelsin.
Son üç eşya. Biraz daha dayanalım.
Aynen, bunları da sattıktan sonra başlıyoruz.
Yeni müşteriyi beklemek zorundayız.
Aynen, doğru söylüyorsun. Hadi biraz sinyal almaya gidelim.
Aynen kanka.
Sinyalimiz bitiyor. Elektrik üretmemiz gerek. Yoksa halk ve köy elektriksiz kalacak.
Aa bak orada sinyal varmış. Hadi gidelim.
Sinyal alalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, biz sinyal alacaktık da.
Tamam, hemen ödüyoruz. Evet, yanlış ya, yaklaşık bin altı yüz lira.
Hı, buyurun.
Tamamdır.
Yine bekleriz.
Yine bekleriz.
Kolay gelsin.
Son iki eşya kaldı.
Hadi biraz daha sabredelim.
Biraz daha bekledikten sonra gidebiliriz.
Ah ve Çelikköy. Seni hala unutmadım. Biraz da varil alırım herhalde. Merhaba, ben varil almaya gelmiştim de kaç lira tutuyor bu?
Ölç. Kaç lira tuttuğunu ölç.
Evet, yüz elli lira. Alabilirsiniz. Tamamdır, parayı veriyorum.
İyi günler.
Kolay gelsin. Yine bekleriz.
Son bir eşya, çöp kovası. Bunu kimse almayabilir. Normal.
Ama yine de bekleyelim, belki faydası çıkabilir.
Şunu şöyle düz döndüreyim.
Hadi gidelim. Şu çöp kutusunu da alalım. Halkımızın bir yerine yer, yerleştiririz. Köylüler mutlu olacak.
Merhaba komutanım.
Merhaba. Biz şu çöp kovasını almaya gelmiştik de.
Tabii ki alabilirsiniz her zaman.
Şunu ödeyelim, dur.
Başkanım size yüzde yirmi indirim yaptık. O yüzden yüz lira değil de seksen lira.
Sağ olasınız. Şimdi buyurun.
Tamamdır.
Hadi kolay gelsin.